İyi günler arkadaşlar. Bugün yine onuncu sınıf elektro, elektrik devrelerinden bir sorumuz var. Sorumuzun kaynağı Çap Yayınları onuncu sınıf Fen Lisesi Fizik Soru Bankası sayfa yirmi beş on üçüncü soru. Sorumuz açık uçlu bir soru. E, devreye görüyorsunuz. Şekildeki elektrik devresi X, Y noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir? Şimdi burada baktığınızda bir takım dirençsiz kolların olduğu ve bu dirençsiz kollar yüzünden de kısa devre olabileceği düşünülmekte. Ancak bu sizi yanıltmasın. İlk önce yapacağımız şey ne arkadaşlar? Eş potansiyel nokta, yani noktaların potansiyellerini isimlendirelim arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Önce uç noktalardan başlıyoruz. Bu ucu X olarak isimlendirmiş. Taşıyoruz arkadaşlar. Direnç olmayan bir yerden geldik buraya kadar. Buraya da X diyebiliriz. Yine aynı şekilde bakın şurada dirençsiz bir kol var. Bu direncin devamında burayı da biz X olarak isimlendirebiliriz arkadaşlar. Burası da X olarak isimlenir. Yine aynı şekilde şurayı da X olarak isimlendirebiliriz. Daha sonrasında Y noktası, diğer ucu taşıyorum. Bakın bu arada direnç yok. O zaman burası da Y olur. Yine aynı şekilde direnç yok, direnç yok, direnç yok. Dolayısıyla bu noktada ne olacaktır arkadaşlar? Y olarak isimlendirilecek. Yine aynı şekilde şu alt noktada Y olarak isimlendirilir. Şimdi bakıyoruz dirençlere. Kısa devre olabilmesi için dirençlerin iki ucu veya dirençlerin bulunduğu kolun iki ucunun aynı isimle isimlendirilmiş olması. Yani iki ucu aynı isimle isimlendirirsek iki ucu aynı potansiyele sahip demektir arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımızda altı R'lik direncin bir ucu X, diğer ucu Y. on iki R'lik direncin bir ucu X, diğer ucu Y. dört R'lik direncin bir ucu X, bir ucu Y. Gördüğünüz gibi hiçbir direncin iki ucu aynı isimle isimlendirilmemiş. Yani şekil sizi yanıltmak üzere tasarlanmış. Ama aslında bütün dirençlerin hepsi farklı potansiyelde, dolayısıyla hiçbiri kısa devre olmaz arkadaşlar. Devreyi anlayabilmek için bunun düz halini çizersek, dikkat ederseniz iki tane potansiyel ismi var. Biri X, diğeri de Y arkadaşlar. X ile Y arasında burada altı R'lik direncimiz var. Yine aynı şekilde X ile Y arasında on iki R'lik direncimiz var. Yine X ile Y arasında dört R'lik bir direncimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dirençler her ne kadar birbirine seri gibi görülse de buradaki dirençsiz kollar yardımıyla, pardon bir de en altta iki R'lik direncimiz var arkadaşlar. Her ne kadar bunlar birbirine seri gibi görünse de aslında bu dört direnç birbirine paralel arkadaşlar. Bu dirençsiz yolları kullanarak paralel bir devre üretmişiz aslında. Dolayısıyla buradan bu paralel dirençlerin eşdeğer direnci yaparsak, paralel devrede eşdeğer direncimizi veren ifade neydi? bir bölü R eş eşittir bir bölü altı R artı bir bölü on iki R artı bir bölü dört R artı bir bölü iki R şeklinde ifade ederiz. Dikkat edersen hepsinin en ufak ortak katı on ikidir. O zaman bunu bir ile, altı R'yi iki ile, dört R'yi üç ile, iki R'yi de altı ile çarparak genişletmemiz lazım. Payda işlem. bir bölü R eş eşittir iki bölü on iki R artı bir bölü on iki R artı üç bölü on iki R artı altı bölü on iki R şeklinde ifade ederiz. Bunun eşitliği ne olur? iki, üç daha altı, altı daha üç daha altı, iki, bir daha üç, üç daha altı, altı daha on iki bölü on iki R olarak buluruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak on iki R eş eşittir on iki R eş eşittir bir R olarak buluruz arkadaşlar. Cevabımız bir R olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.